Gerçek bir takım taraftarı takımı kazandığında mutlu olur. Hatta bu kişi bir sonraki maça kadar dünyanın en mutlu insanıdır. Nerede oturursa otursun bu mutluluğunu ifade etmek ister. Biri ona ne oldu diye sorsa, haberin yok mu? Takımım kazandı der. Bu yüzden mutluyum. Peki neden bu kadar mutlusun? Çünkü o takımı kendine ait görüyor. O takımın mutluluğunu kendi mutluluğu olarak görüyor. O takımın galibiyetini kendi galibiyeti olarak görüyor. Bir Şii çocuğuna da hayatının en mutlu günlerinin hangileri olduğunu sorduğunda o gün imamın mutlu olduğu gündür der. Eğer Ehl-i Beyt'in aleyhisselam sevinçli günlerinde sevinç gösteriyorsa bunun nedeni imamının mutlu olmasıdır ve zaten bunun peşindedir. Şöyle der: benim bu mutluluğumun temeli öyle bir iş yapmaktır ki imamım benden razı olsun. O gün imamın bir tebessümü hayatımın en güzel günüdür ve bu mutluluğumu bütün dünyaya göstermek istiyorum. Bir taraftar takımının galibiyeti için nasıl bu kadar mutlu olabiliyorsa ben ki en iyisine, alemlerin en iyisine sahibim. Neden bu mutluluğumu göstermeyeyim?